Vay mala Xwedê ve kardeşim bu kadar bu gösteriyor. Şimdi bir ortaya açalım arkadaşlar. Lütfen ortaya açalım. Dikkat dikkat.
Kerem Afro desteği bu kız bugün. Malbata bu kız ama. Yalnız bu çocukları bir ortadan alalım.
Çek canlı yayına dedim. Sabahtan beri seni izliyorum.
Nerede istiyorsun? Seni fenomen yapacağım.
Ha öyle tamam, bana öyle tamam. Zaten var ha, bir şey yok, bir şey. Hayır, siz arabaya gidin.
Hayır hayır, yeş. La bak ya kral la. Aa kral. Ay oyna sama okuyor sama.
Tamam, gelin tarafının istekleri var, onları yapalım.
Aka gavru ya şu bana camı Süre zaru.
Olacağım bunu.
Kamera, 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 kamera koy.
Ya bakayım hayır matız.
Kamera, kamera da sabunda koy. La kameracıya oraya çıkın da asman. Buraya böyle böyle. Kameracıya. Kamera buraya buraya. Burası şurası çünkü acile burası.
Safi. Safi. Az koş ya.
Zarva kamera camı. Allah aşkına. Kamera buraya gel. Kamera illa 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 bu illa. Babiş. Ay gel bir şey. Aka gavru zarva Süleyman sabah. İşler ki zarva camı sörtan kırdım baş. Kes oynan ne o? Köşe kırgın yapmayın, laytayay. Tarafına davanamayın. Köşe kırgın yapmayın.
Wow Safi. La az koş. Ne iş oğlum?
Hazır mı?
Allah Allah.
Nereye İbrahim? Kamera, kamera. Hazır. Rezil yok.
Hayır bu. Millet Cuma için hayır.
Kameracıya rezil yok. Kıtay. Evet, kameracıya şey, kıtat. Lapa Bey'den 400 TL geldi, Lapa. Evet, devam ediyoruz oyunlarımızı.
Soner.
Sağ ol abiş. Bu kay kanatla mali hoca arayın, al free yapırdım mikrofonu.
Seyfi Özden.
Başkan.
Diyarbakırlı Seyfo.